Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'tayız. Ve evet arkadaşlar, Brawl Stars sildiğim için artık Mobile Legends oynayacağız. Neyse. İlk olarak avatarımızı değiştirelim. Şimdi. Evet arkadaşlar, avatarı değiştirdim. Avatarı gördünüz. Sukuna yaptım. Adım Satoru Gojo ama resmim Sukuna. Bir acayip valla. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, kısa bir şey çıkmış, hemen hallet geliyor. Neyse arkadaşlar, bizim arkadaşlara bakalım diyecektim, hepsi de onlar. Evet, Lancelot Plus'u tabii ki Adana şehir şampiyon. Oha! Helal lan. Arkadaşlar, bu arada kim olduğunu siz bilmiyorsunuz ama ben biliyorum, mahalle arkadaşım kendisi. Adana şehir şampiyonu. İlçe olmasın, neyse. Biz de bir sıraya girelim. Baby shark. Arkadaşlar, bu arada bir yandan da soda içiyorum. Dyrroth artık almıyorum. Julian alıyorum.
Ben bir silahtan fazlasıyım.
Git lan. Nesin? Kilitledim valla. Yok. Ben şeyimden ayrılmam. Ne pençesi ya. Işınla. Oğlum, başka karakter alsana. Git başka karakter al. Oğlum, ben ormancıyım. Allah. XP koridoruna gidersin, bana ne? Ya da orta koridora falan gidersin. Yallah, seni uğurlarım ben. Arkadaşlar, ufak
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Neyse arkadaşlar. Burada en iyi şey
Ez ve geç.
hasar.
Minyonlar doldu.
Hemen aldım.
Geçmişi
Neyse arkadaşlar. Sesler çıkıyor olabilir. Özür. Bu arada arkadaşlar, tabletimin şarjı %7 mi?
Benim tek bildiğim.
Aynen, %7 şarj oluyor. Ve şarjdayken sizler için oyun oynuyorum. Yani nasıl bir insanım anlayın. <laughs>
Neden ki?
İlk kan.
Kontrol et.
Sen kaçamazsın.
Anlamıyor arkadaşlar Julian ne kadar güçlü. Hazır ol.
Düşman katledildi.
Ya. Bütün yeteneklerimi senin yüzünden harcadım.
Anılar beni tamamlar.
Yes, dolacak süreleri. Yes. Olmadı be ya.
Yapman gerekeni yap. Nereye?
Seri katil. Yardımsız skor.
Kaçış yok.
Düşman katledildi.
Evet, gel buraya. Arkadaşlar kendime uygun ayarlıyorum.
Mutlaka tetikte.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Yes. Kontrolü arttırıyorum arkadaşlar. Burada önemli olan kontrolü arttırmak. Bu arada arkadaşlar bu tuşa nasıl bu kadar hızlı basıyorsun dersen.
Kana susamış. Infaz. Düşman kaplumbağayı katletti.
Vazgeç.
Katledildi.
Oha ya.
Ezip geçti.
Arkadaşlar o kadar bala öldürüyor ki beni.
Canımı yakma.
Oyun bozan. İyi oyundu. İyi oyundu.
En kötü istatistiğe sahip. En iyisi, en iyisi.
Harika oyun.
Oğlum nereye gidiyorsun lan? Beni sizi katlederim ya. Oha. Oha.
Çok karanlık.
Bu gerçek benliğim mi?
Ne oldu, korktun mu?
Tehlike büyük bir
Bir düşmanı katlettin.
Bay bay ki. Tüm yeteneklerim dolu.
2'de 2.
3'e 2. Belli ki hasar arttırmam lazım.
Düşman katledildi.
Bu belliydi.
Teşekkürler. Toplan. Toplan. Seri katil.
Yes.
Soru yok.
Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan. Kana susamış. Anka infaz.
O kadar pusuya yattım. Karşılığını da güzel aldık ama.
Düşman katledildi. Rakipsiz.
Oha.
Buraya kadar.
Adam bizi şansa öldürdü. Kale vuruyordu. Arkadaşlar bu arada normalde bugün canlı yayın açacaktım. Ama maalesef açılmadı. Yoksa açacaktım yani.
Bu canımı yakmadı.
Takımın bir kule yıktı.
Renkler.
Evet, sen ölümü tatmak istiyorsun galiba.
Sen kaçamazsın.
Kuleniz yıkıldı.
Gel gel gel. Gel de sana bir Ecel kuyusunun ne olduğunu. Ecel kuyusu mu yok.
Düşman katledildi.
Neydi? Ecel'in kim olduğunu söyleyeyim.
Efsanevi.
Kaçış yok.
Bir düşmanı katlettin.
Son anda vurdum lan Melisa'ya. Bu bir taraflara çıktı ama.
Düşman katledildi.
Soru yok.
Bir kuleyi yıktı. Efsanevi. Geri çekil.
Lan! Oto basma.
Gerekeni yap. Tehlike büyük bir
Evet, bu kulede gitti böyle.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Efsanevi. Seri katil.
Ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Sinirim bu.
2'de 2. Oyun bozan. Eline sağlık.
Nereye?
Katledildin.
Çok
Oğlum senin bu yeteneğin yalnız fena şeye.
Seri katil. Durdurulamıyor. 2'de 2.
Benliğim.
Arkadaşlar bu arada Julian anime karakterlerine benzemiyor mu?
Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz. Buraya kadar.
O karlı geceyi unutmadım.
Toplan buraya kadar. Toplan. Düşman 2'de 2 attı. Toplan. Katledildi.
Nasıl lan?
Toplan.
Senin yapacağın işe tüküreyim be.
Düşman katledildi.
Melisa bir git lan.
Toplan.
Geleceğim oraya, bir doğayım geleceğim.
Bu canımı
Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşı toplan. Düşman 2'de 2 attı. Düşman 3'te 3 attı. Kuleniz saldırı altında. Toplan. Tamam. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Lan adamlar da öyle Melisa mı öldürdü beni? Allah bin belanı vermeye Melisa.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan.
Bunlar ortaya saldırmaya karar vermişler.
Gerçek
Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Alanı yok düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Saldır.
Canımı yakmadı.
Arkadaşlar bunu çok pis taktik yapıyorlar. Ben bu tarafa gidiyorum. Aa bak bak ortaya doluştular. Ben onlar içinde.
O gülümseme benim tehdit.
Oğlum bunlar altı düşman saldırıyorlar. Koşsanıza.
Tamam.
Koş lan oraya, koş koş.
Toplan. Tamam. Toplanıp pusu attı. Anlaşıldı. Toplan. Süper kontrol. Düşman katledildi. 2'de 2.
Alanı yıktı geçti.
3'te 3. Düşman katledildi.
Süper şifa.
Toplan.
Bu gerçek benliğim mi? Renkler.
Adamlar arkadaşlar öyle bir taktik bulmuşlar ki.
Susamış. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Sırf seviye kasmak için öldü.
Vazgeç.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Takım Arkadaşın katledildi.
Sen kaçamazsın.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Bir düşmanı katletti.
Oha, yanlışlıkla düşman katlettim.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bana borçlular her şeyi.
Takımın lordu katletti.
Vallahi bana borçlu.
Toplan bir kule yıktı.
Hatasız ve temiz.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ben o taraftan Lord'un olduğu yere.
Toplan.
Lord'u korumamız lazım.
Her yer siyah.
Ben bir silah daha.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Lord'u takip et. Toplan. Lord'u takip et.
Savaş yaklaşıyor.
Arkadaşlar büyük ihtimalle bunu tek bir şey kadar. Evet.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi
Renkler.
Kana susamış.
yes!
Zafer.
Yes, yes, yes! Büyük usta 4 oldum be.
Ben bir silahtan fazlasıyım.
Herkese love verin. Ama ne?
Değerimi görüyorsun değil mi?
Starlight Aralık. Evet arkadaşlar, Aralık'a girdik. Bu arada arkadaşlar doğum günümde özel bir video çekeceğim.
Görünüşe göre yıldızlar Birkaç dikiş dikmemi ister misin?
Neyse arkadaşlar, bugün de size nasıl edit yapılacağını da göstereyim. Neyse. Arkadaşlar, ben bugün bu editi yapmıştım aslında da. Bakın hatta göstereyim. Ama arkadaşlar şuradan itibaren ben bu parlama efektini kaldırmama rağmen bakın burada bir anda kararma oluyor, gördünüz mü? Bu kararmayı kapat. Arkadaşlar özür dilerim sen. Arkadaşlar size bazı kişilerin nasıl yaptığını göstereyim. Mesela alıyorlar tam burayı. Şu şablon kullana tıklıyorlar. Efektler yükleniyor falan diyor. Tabii ki bunun için geçerli değil mi? Mesela bu için geçerli olabilir. Aynen arkadaşlar. Bakın fotoğraf koy diyor. Sadece arkadaşlar siz buraya pıt pıt fotoğraf konduruyorsunuz. Böyle arkadaşlar neydi onun adı? Şablon yapmış oluyorsunuz. Bakın arkadaşlar gayet güzel oldu değil mi? Ama ben böyle yapmıyorum. Bak mesela Ronaldo asla 40 yaşında değildir. Oy, bu edit güzel ama. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Ben kendi edit sırrımı asla açıklamam. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.